Evet arkadaşlar, bu soruyla birlikte temel kavramlar, basınç, sıcaklık arasındaki ilişkileri inceleyen soruların çözümlerini artık bu soruyla birlikte tamamlıyoruz. Ee, bu sorudan sonra yeni konuya geçiş yapacağız. Umarım şimdiye kadar anlattığım sorular faydalı olmuştur. Ee, yani soruların çözümlerini kendiniz kapatıp deneyerek, tekrar tekrar çözerek ve farklı soru şekilleri, yöntemleri bularak pekiştirirseniz rahatlıkla sınavlarda başarılı olacağınıza inanıyorum. Ee, tabii burada baş faktörlerden bir tanesi de sembolleri ve dönüşümleri, birim dönüşümlerini doğru irdelemek ve doğru yapmak. Yani orada bir yanlış yaptığınız zaman litreyi işte e, metreküpe çevirmediğiniz zaman veya kilogram, gram çevirmeleri, işte santimetre, metre çevirmelerini doğru yapmadığınız zaman soruyu her ne kadar doğru yaptığımıza inansak da sonucu yanlış bulacağız ve bütün emeklerimiz boşa gidecek. O yüzden konuda dikkatli olmanızda fayda var. Şimdi sorumuza dönelim. Ee, soruda içerisinden su akan bir boruya bağlı manometre iki yüz kilopascal göstermektedir. A şıkkı boru delindiğinde ve deliğe ucu açık şeffaf tüp bağlandığında su yüksekliği ne kadar olur diyor. B şıkkında atmosfer basıncı yüz kilopascal ise su borusundaki mutlak basınç ne kadardır? C sorusu metre civa sütunu cinsinden gösterge basıncını hesaplayınız. Not olarak da civa yoğunluğunu on üç bin altı yüz kilogram bölü metreküp, su yoğunluğunu bin kilogram bölü metreküp, yer çekim ivmesine de dokuz virgül seksen bir metre bölü saniye kare olarak soruda vermiş. Ne yapıyorduk? Soruda çözüme başlamadan önce ilk önce kendimizce şekli bir çiziyoruz. Şekilde gördüğünüz gibi bir basınç var, iki yüz kilopascal, H yüksekliği soruluyor. Buna göre sorunun çözümüne başlıyoruz. A şıkkında e, mutlak basınç eşittir gösterge artı A T M. Neydi? Burada e, Rho G H formülümüz vardı. Hemen çözüme başlıyoruz. Mutlak basıncımız iki yüz kilopascal'dı. Suyun yoğunluğunu bin kilogram. Şurada su vermişti. Suyun yoğunluğu. E, çarpı yerçekim ivmesi dokuz virgül seksen bir çarpı yükseklik. H yüksekliği burada yirmi virgül üç yüz seksen yedi olarak metre olarak karşımıza çıkıyor. B şıkkında mutlak basıncı, atmosfer basıncı yüz kilopascal ise mutlak basınç ne kadardır diye soruyordu.
Mutlak basınç eşittir gösterge artı atmosfer basıncı. Gösterge basıncımız iki yüzdü. Atmosfer basıncını yüz vermişti soruda. Eşittir buradan üç yüz kilopascal mutlak basıncımız çıkıyor. C şıkkında, evet C şıkkında ne sormuştu bize? Metre civa sütunu cinsinden gösterge basıncını hesaplayınız. Mutlak basıncımız bizim iki yüz bindi. Yani bunu kilopascalı Pascal'a çevirdik. Eşittir on üç bin altı yüz civanın yoğunluğu çarpı yerçekim ivmesi çarpı yükseklik. Buradan çevirdiğimizde H yüksekliğini çektiğimizde buradan bir buçuk metre civa sütunu olarak çıkıyor. Evet, buraya kadar sorularımız bu kadardı arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Lütfen anlayabilmeniz için tüm videoları baştan sona izleyiniz.